Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Şimdi ben PUBG oynuyorum. PUBG. PUBG. PUBG oynuyorum arkadaşlar. Lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Lütfen arkadaşlar, beni takip etmeyi unutmayın. Şimdi en son abone olmayı unutmayın lütfen. Ali Yurtlar abone olmayı unutma, tamam mı? Ali Yurtlar'a unutma. Ve Yusuf Akdeniz, unutmayın abone olmayı. Oğlum ya, okul çok sıkıcı ya. En sonunda abone olmayı unutmayın lütfen. Ya oğlum, burada yine ev yok ya. Oh, mavi alan geliyor, kaç. Woohoo! Woohoo! Ali Yurtlar ve Yusuf Akdeniz abone olmayı unutmayın. Bir de bütün arkadaşlarım abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, burada ev yok ya, ne yapacağız? Aha, ev buldum. Şükürler olsun. En sonunda abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Lütfen. Mavi alan geliyor. Bitti biz. Ama savaş çıktı tabii. Mavi alan geliyor. Kaç, kaç. Mavi alan durmuyor. Mavi alan durmuyor. Mavi alan durmuyor. Durmuyor. Şimdi durmayacak bir şekilde. Şimdi durmayacak bir şekilde. Suya daldık şimdi. Evet inşallah. Hepsi bu mavi alan yüzünden. Arkadaşlar bay bay, videoyu bitiriyorum.